Herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Malumunuz kış şartlarından dolayı pek bir çalışma yapamadım. Videolarımıza biraz ara vermek zorunda kaldık. Ve yine eskisi gibi derenin yanındayız. Burada olmak gerçekten harika bir duygu ya. Herkese tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi aletlerimiz, edevatımız orada. Hemen şu kayanın arkasında ufak bir çalışma yapacağım. Geçen haftalardan bildiğiniz gibi orada yarıda kalmıştım. O çalışmayı bugün devam ettireceğim. Ve sonuçları hep birlikte göreceğiz. Ve diyoruz çalışmaya devam. Evet.
Oo. Güzel. Devam ediyoruz. Umarım. Hmm. Hmm. Arkadaşlar ilk panımız ve ilk güzelliklerimiz. Şurada küçük bir parça. Dostlarım, çalışma yerim burası. Ama bundan önce çok taş çıkardım. Şurada birikimli yerler. Tabii suyun içine attıklarım hariç. Kazdıkça su dolmaya başladı. İlk panımı tekrar göstereyim size. Çıkardığım sonuç. Gördüğünüz gibi. Yalnız derinden aldım biraz. Çalışması zor ama biraz deneyeceğim. Olmazsa farklı yerlere bakacağım. Beklemeden kalın diyorum. Ve çalışmaya devam. Arkadaşlar, çalışma yaptığım yer biraz sıkıntılı. Her kazdığımda içi su doluyor. Bu belki orada yapabileceğim en son çalışma.
Aa. Arkadaşlar oradan gerçekten çok güzel sonuçlar çıkıyor. Yalnız çalışması da bir o kadar zahmetli. Şimdi size orayı bir göstereyim. Öncelikle çıkan altınlara bakın. Ve hemen sizi çalışma yerime götüreyim. İlk yerimiz. Arkadaşlar burası güzel, evet. Sonuç da güzel çıkıyor ama dediğim gibi çalışması da bir o kadar zahmetli. Her pan alışımda su doluyor. Yani bir diz boyu kadar var diyeceğim içine girdiğimiz zaman. Aa, burası biraz zahmetli. Başka yerlere bakacağım herhalde. Ama çok güzel sonuç çıkarıyor yani. Büyük bir ihtimalle havalar biraz daha düzelince, yani nasıl söyleyeyim, biraz daha nehir seviyesini düşürdüğünde, burası da aklımızda kalsın. Ben bu arada belirteyim. Bir, bir tane de eldiven altında. Hava da soğuk. Yani su buz gibi daha doğrusu öyle değil. Burayı bırakıyorum ama başka yerlere bakacağım. Ne diyoruz? Çalışmaya devam diyoruz. Sonuçları hep birlikte göreceğiz.
Devam. Arkadaşlar az önce derenin etrafını gezerken şöyle ilginç bir kayaya rast geldim. Tam belli ediyor mu bilmiyorum ama şuraları tamamen oyuk. Tam ortadan iki tarafa birden oyulmuş şeklinde. Şuradan hemen direkt derenin içine. Şuradan da hemen göstereyim. Buradan da şöyle. Büyük bir ayak. Bu arada düşmeyeyim. Dengemi kaybettim. Heh. Gördüğünüz gibi derenin tam ortasında. Aklıma şunu getirdi. Acaba eski insanlar da bilerek bunları oyup altınları bu şekilde mi topluyordu? İlginç. Hafif bir manzarayı da göstereyim. Arkadaşlar bugünkü çalışmam pek istediğim gibi gitmedi. Aşırı yağan yağmur ve karlarla birlikte dere yer yer taşma göstermiş. Daha önceden belli ettiğim birkaç nokta vardı. Özellikle şurası, şu aralar, özellikle şu kayanın altı falan. Bugün fazla çalışma yapamayacağım herhalde. En son bulduklarımı sizinle paylaşıp videoyu sonlandıracağım. Bu arada daha önceden hiç kimseye söylemedim. Yani bir ricada bulunmazdım. Rica diyelim. Beğenip abone olursanız kanalıma çok çok sevinirim.
En son panlamaları yaptıktan sonra çıkan sonuçları da birazdan sizinle paylaşacağım ve videoyu sonlandıracağım. Şimdi size son halini göstereyim. Arkadaşlar bugünkü çalışmamız da bu kadar. Bu arada belirteyim. Şimdi ben özel bir şirkette çalışıyorum. Haftada yalnız bir gün iznim var. O iznimi de burada dere kenarında tabii hobi amaçlı olarak diyelim değerlendirmeye çalışıyorum. İşte o izin günlerimde bir saat iki saat de olsa dere kenarına gelip hem güzel vakit geçirmek hem de bir haftalık iş stresinden uzak durmak. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi videolarımı beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Herkes Allah'a emanet olsun diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.